Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda dana ciğeri ile güzel bir tarif hazırladım. 500 gram dana ciğeri, 100 gram kuyruk yağı, büyük boy 2 tane kuru soğan kullandım. Kabuğunu soyduğum kuru soğanı piyazlık doğruyorum. Kuru soğanı doğradım. 2 tane kapya biberin sap kısmını aldıktan sonra içerisini temizleyip büyük parçalar halinde doğrayacağım. Hazırlamış olduğum ciğer tarifi diğer ciğer tariflerinden biraz farklı. Farkı da az sonra göreceksiniz. Bir baş sarımsak kullandım. Sarımsakların dış kabuğunu temizledikten sonra sarımsağı da büyük parçalar halinde doğrayacağım. Farklı lezzetli bir ciğer tarifi oldu. Sizlerle de akşam yemeği için hazırladığım bu güzel lezzeti paylaşmak istedim her zamanki gibi. Sıra geldi pişirmeye. 100 gram kuyruk yağını tava içerisine ilave ettim. Kuyruk yağı eriyene dek karıştırarak pişireceğim. Ağzını kapatıp erimesini sağlıyorum. İyice pişti. İçerisindeki kıkırdak bölümünü alıyorum. Eğer ki kuyruk yağı sevmiyorsanız zeytinyağı ya da sıvı yağla yapabilirsiniz. Ben güzel bir lezzet verdiğini düşünüyorum ciğere kuyruk yağının. İçerisine 500 gram dana ciğerini ekledim. Biraz soteliyorum. Hazırladığım süre sizlere uzun gelmesin izlerken. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Kaya tuzu ekledim. Organik köyden gelen bir tuz, kesinlikle sert yapmıyor eti, ciğeri. Söylediğim gibi süre size uzun gelmesin. Yüksek ateşte soteliyorum. Çok fazla dakikalarca pişirmedim. Sadece sizlere üst üste malzemeleri eklediğimi ve sotelediğim anı gösteriyorum. İçerisine doğramış olduğum sarımsağı ekliyorum. Diğer malzemelerden önce eklememin sebebi direkt sarımsak ciğerle iyice aroması birleşsin diye. İçerisine bir yemek kaşığı mısır unu ekledim. Mısır unu yine güzel bir aroma veriyor. Ciğerin kendine has bir kokusu var. Ben bu kokuyu kaybederken yumuşacık lezzetli bir ciğer hazırlamış oldum. Biraz da mısır unuyla soteliyorum yüksek ateşte.
Hem yapımı kolay, lezzeti garanti bir tarif hazırlarken hem de farklı bir ciğer tarifi göstermiş olacağım sizlere. Yarım çay bardağı sütü ilave ettim. Sütü eklememdeki sebep hem ciğeri yumuşatmak hem de az önce de söyledim, ciğerin kendine has bir kokusu olduğunu hazırlayanlar bilir daha önce. O kokuyu süt gideriyor. Yumuşamasını sağlıyor ve ciğerin kokusunu yerken hiçbir şekilde kokmuyor. Az sonra ne mısır unundan ne de sütten eser kalmayacak. İkisini de çekecek. Tam bir ciğer kavurma olacak. Yüksek ateşte sotelemeye devam ediyorum. İçerisindeki görüyorsunuz sütü iyice çekti, sadece yağı kaldı. İçerisine doğramış olduğum soğanı ekledim. Biraz da soğanla diğer malzemelerle soteleyeceğim ve ocaktan alacağım ciğeri. Lezzeti garanti, güzel, kıvamı yerinde bir ciğer tarifi hazırladım. Gönül rahatlığıyla hazırlayıp zevkle yiyebilirsiniz. İçerisine doğradığım kapya biber, dondurucudan çıkarttığım yeşil biberi ilave ettim. Biraz da yeşil biber ve kapya biberle soteliyorum. İçerisine eklediğim malzemeleri çok fazla yumuşamadan hazırladım. Zaten sıcaklığıyla yumuşayacak etin. İçerisine bir yemek kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ilave ettim. İçerisine eklediğiniz acı baharat miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biz ailecek biraz acılı seviyoruz ciğeri. Bol tuttum acıyı bu yüzden. Bazlama ekmeğiyle servis ettim. Bazlama ekmeğini hem bu şekilde ısıtırken hem de fazla yağını bazlama ekmeğin üzerine çekmesini sağladım. Kısık ateşte bazlama ekmeğini ciğerin yağıyla yağlıyorum. Bu aşamada kısın derim altını, yoksa ciğer yanabilir. Ekmeği çevirerek hem ısıtıyorum hem de fazla yağını üzerine almasını sağlıyorum.
İyice ısıttım. Fazla yağını da bazlama çekti. Kenara aldım. Ocağın altını kapatacağım ve servise alacağım ciğeri. Görüyorsunuz, içerisine ekledim mısır unu ya da sütten eser yok. Tam bir ciğer kavurma. Servise aldığım lezzeti nacizane sizlere sunmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Ciğeri tava içerisindeki ciğeri tabak içerisine alıyorum. Lezzetinin görüntüsünden hiçbir farkı yok. Ne görünüyorsa lezzeti de o kadar güzel bir tarif. Ciğer sevmeyenin bile yiyebileceği bir lezzet oldu. İçerisinde hiçbir şekilde kokusu olmayan, lezzeti benden garanti olan bir tarif. Hazırlamış olduğum ekmeği de dilimlere ayıracağım ve sizlere ekmek üzerine alıp daha yakından göstereceğim. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel tarifi nacizane dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine ölçülü bir şekilde açıklama kısmından bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ciğer yenmeye hazır. Tadı damağınızda kalacak bir lezzet bugün karşınızda oldu. Başka bir tarifte görüşmek üzere.